Zengin ve fakir sonunda bütün işlerini tamamlamış ve çok zengin olmuşlardı. İkisinin de sınırsız parası, harika arabaları vardı.
Zengin abi şu işe bak ya, çok zengin olduk.
Evet fakir, hep bugünün hayalini kurardık. Artık sınırsız paramız var.
Aynen öyle, artık hayatımızın sonuna kadar çalışmak zorunda değiliz.
Evet, hayal ettiğimiz arabaları aldık.
Aynen öyle, kırmızı Lamborghini benim hayalimdi. Ve şimdi gidip aldım.
Evet fakir, sonunda başardık kardeşim, sonunda zengin olduk.
Bundan böyle çalışmamıza gerek yok abi.
Ne çalışması fakir, şu paralara baksana sen, ömrümüzün sonuna kadar yeter.
Hatta torunumuzun torunumuzun torununa bile yeter bu paralar zengin.
Evet fakir evet, bu paraları gidip bankaya yatıralım, başına bir şey gelir.
Aynen öyle, yarın gidip ilk işi yatırırız.
Tamamdır fakir, o zaman hadi evlere, yarın gidip bankaya paraları yatıracağız.
Zengin ve fakir her şeyden habersiz mutlu mutlu evlerine gitmişlerdi. Ama gece olduğunda çok kötü bir şey oldu. Kimliği belirsiz bir şahıs gece olduğunda zengin ve fakirin evine gizlice girip bütün paralarını ve her şeyini çalacaktı. Zengin mışıl mışıl uyurken hırsız tüm parasını aldı ve kayıplara karıştı. Ve sabah olduğunda zengin ve fakiri büyük bir şok bekliyordu.
Hayır olamaz, Allah kahretsin, paralar, paralarım yok, gitmiş.
Ay zengin, sabah sabah neden bağırıyorsun aşkım?
Barbie aşkım uyan, eve hırsız girmiş, bütün paralarımızı çalmış, artık fakiriz.
Hayır olamaz.
Bunun üzerine zengin ve fakir artık beş parasız kaldıkları için birlikte bu çadırda yaşamaya karar vermişlerdi.
Zengin abi yapacak bir şey yok, paramız çalındı.
Evet fakir, zenginliğimiz çok kısa sürdü, artık fakiriz. Yapacak bir şey yok, evimiz, arabamız, paramız, her şeyimiz gitti. Bu çadırda yaşamak zorundayız.
Zengin, fakir merak etmeyin abi, evinize giren hırsızları bulacağım ve paralarınızı size geri getireceğim. Eskisi gibi zengin olacaksınız.
Lütfen Kerem komiser, şu halimize bak, sokakta kaldık, çadırda yaşıyoruz.
Bütün paramız çalındı. Lütfen paramızı bul Kerem komiser. Paranızı çalan hırsızı bulacağım. Paranızı size geri getireceğim. Bana güvenin. Evet arkadaşlar, az önce gördünüz, zengin ve fakirin tüm parası çalındı ve zengin ve fakir artık çok fakir oldu. Sokakta kalmak zorunda kaldılar. Ve şimdi biz buradaki şüphelilerin hepsini sorgulayacağız. Zengin ve fakirin paralarını kimin çaldığını bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve suçlu kişiyi bulduğumuzda zenginle fakirin paralarını kurtarıp onlara geri vereceğiz. Ayrıca sorgulamada suçlu olduğunu düşündüklerimizi çukurumuzun dibine atacağız ve çukurumuzun dibinde bu korkunç tren onların icabına bakacak. Gerçekten çok korkunç bir tren ve çukura attıklarımızı çiğ çiğ yiyecek. O zaman herkes hazırsa şüphelilerimizi tanıyalım, sonra da sorguya başlayalım. İlk şüphelimiz burada görmüş olduğunuz Patrick Deniz Yıldızı.
İkinci şüphelimiz Hasan Usta. Üçüncü şüphelimiz Dilenci, evsiz dilenci. Dördüncü şüphelimiz Kaslı Baldi. Beşinci şüphelimiz Cristiano Ronaldo. Altıncı şüphelimiz bu sarı minyon. Yedinci şüphelimiz Sonic. Sekizinci şüphelimiz mister Beast. Dokuzuncu şüphelimiz bir eşek. Ve son şüphelimiz bir uzaylı. Şüphelilerimizi size tanıttım. Sizce zenginle fakirin parasını hangisi çalmıştır? Tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi her şey hazır olduğuna göre sorgulamamıza başlıyoruz. İlk olarak bununla başlayalım. Bu bir küçük deniz yıldızı arkadaşlar ama çok sevimli, hırsıza benzemiyor.
Evet, ben hırsız değilim. Bırakın beni.
Arkadaşlar şunun tipine bakar mısınız? Ne kadar tatlı. Bu hırsız olamaz. Zaten elleri bile yok yani. O yüzden ben bunu serbest bırakıyorum. Çukura atmıyorum. Gidebilirsin sen deniz yıldızı.
Teşekkür ederim.
İlk şüphelimizi gönderdik. İkinci şüphelimiz Hasan Usta. Hasan Usta söyle bakalım, zenginle fakirin paralarını sen mi çaldın?
He, tabii ki de ben çalmadım Kerem komiser, ben suç işler miyim hiç?
Peki o sırada ne yapıyordun? Neredeydin? Söyle bakalım.
Paraların çalındığı sırada ben inşaattaydım, bina yapıyordum.
Aha, yakaladım seni. Paraların çalındığı saati nereden biliyorsun o zaman?
Bilmiyorum ki, ben her zaman inşaatta ustayım, bina yaparım.
Arkadaşlar ben Hasan Usta'nın yaptığını düşünmüyorum. O iyi birisi, gitmesine izin veriyorum. Şöyle devam edelim. Zenginle fakirin parasını kim çalmış olabilir? Şöyle bir bakalım. Baldi var burada. Baldi söyle bakalım, zenginle fakirin parasını sen mi çaldın?
Ne? Ben çalmadım Kerem komiser, bırak beni, işim var, gideceğim.
Dur bakalım, öyle gitmek yok. Önce sorgulanacaksın.
Bana bak, ben Allah'tan başka kimseye hesap vermem Kerem komiser. Bu kasları boşuna mı yaptık biz koçum?
Ne o? Kaslarınla beni korkutabileceğini mi sandın?
Beni derhal bırakmazsan seni çok pis döverim Kerem komiser. Baksana ne kadar kaslıyım.
Arkadaşlar Baldi beni tehdit ediyor. Beni dövemezsin, anladın mı? Ben Türk polisiyim.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Türk polisine kimsenin gücü yetmez. Yallah aşağıya yürü. Arkadaşlar Baldi artistlik yaptığı için onu çukura gönderdik. Sorgulamaya şöyle devam edelim. Burada bir dilenci var. Dilenci söyle bakalım, zengin ve fakirin paralarını sen mi çaldın? Söyle.
Ben çalmadım. Ben çalmış olsaydım dilenci olmazdım. Zengin olurdum.
O da doğru arkadaşlar ya. Eğer bu çalmış olsaydı hala böyle fakir olmazdı, zengin olurdu.
Evet, baksanıza kıyafetlerim yırtık pırtık. Ben çalmış olsam neden bunları giyeyim?
Vallahi ben ikna oldum arkadaşlar. O çok fakir, paraları çalmış olsa zengin olurdu. Tamamdır dilenci, sen git dilenmeye devam et hadi. Evet, dilenci de çalmadıysa geriye bir sürü şüpheli kaldı. Hangisi çalmış olabilir? Sonic var burada. Sonic söyle bakalım, zengin ve fakirin paralarını sen mi çaldın?
He,
Hadi ama dostum, ben çalmadım, yemin ederim. Peki sana nasıl güveneceğiz? Yalan söylüyorsan çukura atarım seni.
Beni çukura atamazsın Kerem komiser, ben çok hızlıyım.
Doğru, Sonic çok hızlı.
O yüzden kaçıyorum.
Hayır dur, kaçma, dur bekle, dur diyorum, hayır. Allah kahretsin, Sonic'i elimizden kaçırdık. Çok hızlı olduğu için onu yakalayamadım. Neyse biz sorguya devam edelim. Kimi sorgulasak? Eşek var burada. Eşek, senin burada ne işin var ya? Zenginle fakirin parasını yoksa sen mi çaldın?
A i a i a i.
Hı, eşek gibi anırıyor arkadaşlar bu. Türkçe bilmiyor musun sen kardeşim?
Hı, biliyorum kardeşim, biliyorum.
Yahu o zaman konuşsana, niye anırıyorsun eşek gibi?
Ya tamam kardeşim, bir şaka yapalım dedik, ne oldu?
Söyle bakalım eşek, zenginle fakirin paralarını sen mi çaldın?
Ya yok kardeşim, ben parayı ne yapayım? Eşekler para kullanmaz ki.
Doğru ya, eşeklerin parayla ne işi olur arkadaşlar? Eşekler para mı kullanır?
Evet kardeşim, yani ben çalıp ne yapacağım kardeşim?
Tamam tamam eşek, haklısın, gidebilirsin, hadi sen de git.
Sağ ol kardeşim.
Eşeği de gönderdik, sorgulamaya devam edeceğiz. Burada bir uzaylı var. Uzaylıdan bayağı bir şüpheleniyorum. Zenginle fakirin paralarını o çalmış olabilir.
Bip bop bop bip. Kardeşim ben çalmadım.
Sana nasıl güveneceğiz uzaylı?
İyi de kardeşim ben bir uzaylıyım. Uzayda dünya parası geçmiyor ki. Ne yapayım onları?
Doğru ya, bu uzaylı Türk parasını ne yapsın arkadaşlar? Uzayda Türk parası geçmez ki.
Evet kardeşim ben çalmadım. Bırak beni. Uzaya geri dönmek istiyorum.
Arkadaşlar bence de bu uzaylı çalmamıştır. Çalsa da bir işine yaramaz yani. O yüzden onu serbest bırakacağım.
Daha uzayda yapacak işlerim var kardeşim.
Tamam tamam, sen git uzaya hadi. Uzaylıyı da gönderdik. Geriye üç tane şüpheli kaldı. Paraları hala bulamadık. Arkadaşlar paraları bulmamız şart. Şöyle bir bakalım. Ronaldo'yu bir sorgulayalım. Ronaldo söyle bakalım, zengin ve fakirin paralarını sen mi çaldın?
No no kardeşim, ben neden çalayım? Ben zaten zenginim. Sür.
Doğru ya, Ronaldo zaten zengin. Neden çalsın ki? Neden hırsızlık yapsın?
Aynen öyle kardeşim, benim bir sürü balondorum var. Balondorları satarım, para kazanırım.
Doğru arkadaşlar, doğru. Zengin ve fakirin parasını Ronaldo çalmamıştır.
Ben zaten zenginim. Arabistan'da iki yüz milyon dolar kazanıyorum.
Tamam tamam Ronaldo, sen suçlu değilsin, sen git gol atmaya devam et. Ronaldo da gitti, geriye iki tane kaldı. Bir tanesi bu hırsız minyon, bir tanesi de mister Beast. Ben mister Beast'in yapacağını düşünmüyorum çünkü mister Beast çok iyi birisi ve insanlara paralar dağıtıyor. Ayrıca mister Beast zengin. Burada da bir tane minyon var. En çok bundan şüpheleniyorum. mister Beast zaten yapmamıştır. Bence bu minyon yapmıştır.
He, evet ben çaldım.
Zaten senin yaptığını biliyordum. Söyle çabuk, zenginle fakirin parası nerede? Zengin ve fakir senin yüzünden sokakta kaldı.
Paraların yerini söylemem.
Paraların yerini söylemez misin? Söylemezsen çukura gidersin.
He, çukur mu? Tamam tamam söyleyeceğim.
Bana bak, zengin ve fakirin parasını geri ver, yoksa çukura gidersin.
Tamam, geri vereceğim.
Zengin, fakir, abi gözünüz aydın, hırsızı buldum, paralarınızı kurtardım.
Yaşasın be, senin sayende sokakta kalmaktan kurtulduk Kerem komiser.
Aynen öyle Kerem komiser. İşte bakın, paralarınızı çalan hırsız burada. Size paralarınızı geri getirdi. Bakın bir sürü para var. Seni hain, neden çaldın paramızı?
Paranızı çaldım çünkü paraya ihtiyacım vardı.
Seni kötü hırsız, hapse gideceksin.
Lütfen hapse atmayın. Parayı kendim için çalmadım. Çocuklarım için yaptım.
Ne, çocukların için mi yaptın? Senin çocukların mı var?
Evet, çocuklarımın karnı çok acıktı. O yüzden yaptım. Ne olur affedin.
Yazık arkadaşlar, kendi için yapmamış, çocukları için yapmış. Çok üzücü.
Tamam o zaman paraların birazını sana veriyoruz.
Aynen öyle, paraların birazı senin olsun. Git böylece çocuklarına yemek alırsın.
Sağ olun be, sağ olun. Çok iyisiniz. Zengin, fakir, Kerem komiser, sizi çok seviyorum.
O zaman paraların şerefine bir abonelik iste bakalım.
Arkadaşlar lütfen bu kanala abone olun, videoyu beğenin, ne olur.
Bir videonun daha sonuna geldik. Zengin ve fakirin paralarını kurtardık. Siz de kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Zilleri de açmayı unutmayın. Bay bay.